Yahu bu paralar sahte. Bakın Zafer Bey, ne vaat ettikleri önemli değil. Bu savaşa girmememiz lazım. Adam İngilizce bile bilmiyor be, bir de casusluk mu yapacak? Ben ilyas bazna, namı diğer Çiçero. Bana yakın tarihin en gizemli casusu diyorlar. Siz de merak ediyor musunuz? bin dokuz yüz dört Priştine doğumlu ilyas bazna, bin dokuz yüz on sekiz yılında Sırpların Priştine işgali sonrasında anne ve babasıyla İstanbul'a göç etti. Askerlik hizmetinin bir bölümünü Çankaya Köşkü'nde Atatürk'ün yanında yapan Bazna, terhis olduktan sonra ticarete atılsa da başarılı olamadı. İkinci Dünya Savaşı yıllarında Ankara'da ilk olarak Yugoslavya Krallığı'nın Büyükelçisi'nin, daha sonra da Almanya Büyükelçilik Müsteşarı'nın uşaklığını yaptı. Almanya Büyükelçiliğinde çalışırken müsteşarın mektuplarını okur vaziyette yakalanması işinden olmasına neden oldu ve tarihler Eylül bin dokuz yüz kırk üçü gösterdiğinde Britanya'nın Ankara Büyükelçisi Huggison'ın uşaklığını yapmak üzere Britanya Elçiliğine giriş yaptı. Güzel sesi ve operaya olan tutkusu nedeniyle kısa sürede Büyükelçi ile yakınlaşan Bazna, elçilik banyosunda bir yandan Büyükelçinin sırtını ovarken bir yandan da elçiye opera aryaları söyleyecek derecede yakınlaştı. Britanya Büyükelçisi ve istihbarat üyelerine göre Bazna, aptal, saf ve İngilizce bilmeyen kendi halinde bir uşaktı. Bazna ise içten içe babasının ölümünden dolayı İngilizleri suçluyor ve para hırsı gözlerini iyice bürüyordu. Bu düşünceler altında İngilizlerin önemli bilgi ve belgelerini Almanlara satma kararı aldı. Kafasındaki planı uygulamak içinse yirmi altı Ekim bin dokuz yüz kırk üç tarihinde Alman istihbaratının önemli adamlarından olan Moizic ile iletişime geçti. Belge başına yirmi bin sterlin verildiği takdirde casusluk yapabileceği teklifinde bulundu. Berlin'e onaya gönderilen casusluk faaliyeti için yirmi dokuz Ekim bin dokuz yüz kırk üç tarihinde onay geldi ve Bazna artık işine odaklanabilirdi. Duş yaparken dahi kasa anahtarını boynunda taşıyan İngiliz elçisinden anahtarın kopyasını almak zor olacaktı. Fakat Almanlar özel bir teknikle bu sorunu da halletti. Balmumundan yapılmış özel bir ağda sayesinde elçi duş alırken sırtını ovalayan Bazna kasa anahtarının ölçüsünü bal mumuyla kopyalamayı başardı ve elçi her duşa girdiğinde kasadaki belgelerin fotoğraflarını çekmeye başladı. Alman Büyükelçi Papen ve Bazna arasındaki ilk alışveriş görüşmesi Büyükelçilik binasının yanındaki bahçede gerçekleşti. İlk görüşme olmasına rağmen Papen ve Bazna açısından çok verimli geçen bu görüşmede Bazna yirmi bin sterlin kazanırken Papen ve muhteşem belgeler elde etmişti. Artık Türkiye üzerinden Sovyetler Birliği'ne gönderilen askeri yardımlar Ege'de Türkiye topraklarının da kullanıldığı İngiliz askeri operasyonu ve Britanya'nın Türkiye'nin kendi saflarına savaşa katılması için yaptığı tüm baskılar Alman Büyükelçisi'nin elindeydi. Fakat alınan bu bilgiler bile güvenilmez bir kişiliğe sahip olan Bazna'ya Almanların tam manasıyla güvenmesini sağlayamadı. Nazi Almanyası Dışişleri Bakanı Ribbentrop, Bazna'nın ikili oynayan bir İngiliz ajanı olduğunu düşünmekteydi. Normandiya çıkarmasının planı da dahil olmak üzere birçok belge ulaştıran Bazna, Hitler'in de güvenini kazanamamıştı. bin dokuz yüz kırk üç yılında Bazna'nın ulaştırdığı bilgilerle dolu olan konferans salonunda konuşan Hitler, müttefik kuvvetler batıdan değil Balkanlardan ya da Norveç tarafından saldırıya geçecek diyordu. Bazna'nın sözleri ciddiye alınsaydı eğer Almanya bugün bu kadar büyük bir kayıp vermeyecek, hatta müttefik kuvvetleri püskürtme şansını yakalayabilecekti. Artık Bazna güvenilir bir Alman ajanıydı. İkinci Dünya Savaşı boyunca Başbakan İsmet İnönü ve Dışişleri Bakanı Menemencioğlu'nun politikası ise savaşa katılmama yönündeydi. Fakat müttefik kuvvetlerin yanı sıra Almanya'da Türkiye'nin kendi saflarında savaşa katılması için baskılarda bulunuyordu. Bazna'nın uçurduğu bilgilere göre Türkiye müttefik kuvvetlere yardım ediyordu. Bu belgelerde Türkiye'nin müttefik kuvvetler yanında savaşa katılması için gerçekleştirilen Kahire ve Tahran toplantısının içeriği hem de sonuçları bulunmaktaydı. Müttefik kuvvetlerin Türkiye üzerinde gerçekleştirdiği baskılar, Britanya askerlerinin Ege'de gerçekleştirdiği operasyonlar ve Türkiye üzerinden Sovyetlere ulaştırılan silahlar artık güvenilir bir ajan olan Bazna tarafından iletildiği için tamamen gerçekti. Ulaştırılan belgelerin gerçekliği konusunda akıllarda en ufak bir şüphe kalmayan Almanlar Türkiye'ye sert bir nota vererek öfkesini dile getirdi. Verilen bu nota müttefik kuvvetlerde derin bir sessizliğe sebep olmuştu. A B D, Sovyet ve hatta İngiliz istihbaratı bile İngiliz elçiliğinin sızıntı olduğunu düşünmeye başladı. Çemberin gittikçe daraldığını düşünen Bazna, Alman elçiliğinde sekreter olan Helena Kapp'ın Amerikan ajanı çıkmasıyla iyice gerilmişti. Alman elçiliğinde Cicero diye bilinen Bazna için Kapp şunları söylemişti. İngiliz elçiliğinde Cicero diye biri var. Bizim elçiliği aradığı an büyük hareketlilik başlıyor ve düşük rütbeliler bile odadan çıkıyor. Kendisi için yaklaşan büyük tehlikenin farkına varan ve Almanlar tarafından uyarılan Cicero, casusluk faaliyetinden kazandığı servetini de alıp Arjantin'e kaçtı. Kaçışından sonra Cicero'nun İlyas Bazna olduğunu anlayan İngilizler büyük bir şok içindeydi. Hatta İngiliz Büyükelçi Hugginson, o ajan olamaz, bir kere çok aptal, ikincisi bir kelime dahi İngilizce bilmiyor diyerek hala Bazna'yı savunuyor. Arjantin'de büyük servetiyle lüks bir hayat yaşayacağını düşünen Cicero burada büyük bir hayal kırıklığıyla karşı karşıya kalmıştı. Almanların kendisine ödediği üç yüz bin sterlinin tamamı sahteydi. Almanlar savaş boyunca İngiliz ekonomisini çökertmek amacıyla bastıkları sahte sterlinleri Bazna'ya yaptıkları karşılığında vermişti. Sahte sterlinler için ölüm tehlikesiyle karşı karşıya kalan Bazna savaş sonrasında Kandırıldığı gerekçesiyle Almanya'yı mahkemeye bile verdi. Hatta küçük bir miktar tazminat almayı da başardı. Fakat aldığı tazminat yaptıkları karşısında neredeyse çerez parasıydı. Çok istediği ve uğruna ölümü göze aldığı parayı ise ben Cicero'yum adıyla yazdığı kitaptan kazanabildi. Kazandığı paraya rağmen geçimini sağlayamayan Bazna, Aralık bin dokuz yüz yetmiş tarihinde gece bekçiliği yaptığı Münih'te yoksulluk içinde hayatını kaybetti. Ünlü bir Alman ajanı, hatta bir dönem Almanlar tarafından ikili oynayan bir İngiliz ajanı olarak görülen İlyas Bazna, belirli bir kesim tarafından da Türk casusu olarak görüldü. Sizce Çiçero kimin ajanıydı? Siz de bu konu hakkındaki görüşlerinizi lütfen yorumlarda belirtin. Bu tarz videoların devamı gelsin diyorsanız videomuzu beğenebilir, abone olup zile tıklayarak da bize destek olabilirsiniz. İnsanlığın iyikileri. İyiliklerin peşinde olduğumuz bir dünya dileğiyle. Hoşça kalın.